Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni kulaklığımız olan Y80 modelimizi inceleyeceğiz. Kurulumunu yapacağız. Kutusu bu şekilde. Kutu içeriğine geçelim hızlıca. Şu şekilde bir adet mikro girişli şarj kablosu çıkıyor. Küçük, kısa. Kulaklık kutumuz ve iki adet kulaklığımız var. Şöyle şunu sökelim. Burada mikro girişi kulaklığın arkasına uygun şekilde takıyoruz. Bu tarafı da herhangi bir adaptöre, bilgisayara, laptopa, her şeyden şarj alabilir. Şarj göstergesi burada. Şarj alırken sağdaki rakam yanıp söner. Yanıp sönmüyorsa kabloda bir sıkıntı olabilir. Kutuda bir problem olabilir. O yüzden sadece sağ rakamı yanıp söner şarj alırken. Şu an 75. Kulaklıklar burada. İkisini de çıkartıyoruz. Bağlantı için. Burada önemli olan iki kulaklıkta ışığın yanmaması lazım. Tekinde yanması lazım. Bu iki kulaklığın birbirine bağlandığı anlamına geliyor. Bu şekildeyken telefonun Bluetooth'unu açıyoruz. Bluetooth'a giriyoruz. Burada Y80 diye gördü zaten. Tıklıyoruz. Bağlantı kuruldu. Mavi kırmızı yanması söndü. Hemen kontrol edelim. Bir müzik açtık. İkisinden de şu an ses geliyor. Hiçbir problem yok. Tekini koyarsak diğerinden dinlemeye devam ederiz. Bu hala çalışıyor. Bu şarj oluyor. Kulaklıkların şarjı bittiğinde kutuya koyduğumuzda kutuda power bank özelliği olduğu için kulaklıklar şarjını dolduracaktır, fullleyecektir. Bağlantı bir kere yapıldıktan sonra direkt çıkartıp, zaten bir kere bağlantı yaptığımız için çıkartıp direkt kullanmaya devam edebiliriz. Otomatik bağlanacaktır. Bu şekilde tasarımı yuvarlak, gayet güzel bir ürün. Keyifli kullanımlar dileriz.